Estamos a começar agora.
Yeni sezona hep birlikte başladık. Takım gerçekten çok iyi bir şekilde çalışıyor. Çalışmalarını çok sıkı bir şekilde sürdürüyor. Bu sezon ulaşmak istediklerimiz, hedeflerimiz var sezon sonunda. Bunun için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Que é para poder chegar no primeiro jogo, que é para ganhar, isso que é mais importante, entende?
Sezona yeni başladık. Henüz bir hafta oldu. Ben de tabii ki kendi potansiyelimi biliyorum. Benim için öncelikli olarak takıma yardım etmek ilk hedefim. Yavaş yavaş %100'üme ulaşacağıma inanıyorum. Dediğim gibi henüz sezonun başındayız. Çalışmalarımızı bu yönde sürdürüyoruz. Bizim için önemli olan şey ilk resmi maça kadar en iyi şekilde hazır olmak. Bunun için de en üst seviyede çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Aynı zamanda yeni bir sistemle oynuyorum. Bu yeni sisteme alışmaya çalışıyorum. Yeni takım arkadaşlarım var. Onlara da alışmam gerekiyor. Zaman ilerledikçe her şey yoluna girecektir diye düşünüyorum.